Yemin az sonra. Herkes ekran başına.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalında sizler için Yemin dizisinin az sonra başlayacak olan bölümün muhteşem görüntülerinden, kamera arkası görüntülerinden, set paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.